Var.
Serse sen sağ taraftaki yeri kulübeyi görebiliyor musun?
Sağ kulübe derken?
Şu kısımda var ya bizim içeride ikinci çıkış konteynerin yanından
Burada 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 burada.
Heading to this place.
çıkış.
Ses var burada.
Evet şeyi diyorsun değil mi?
Beyler beyler.
Şurayı diyorsun değil mi?
Evet.
Evet orayı görüyorum ya, oradaydı zaten biri.
Oğlum duyuyor musunuz beni?
Pik koydum hacım. Pik duyuyorum diyorum, pik koydum ben.
Kadir buraya gösterme kendini. Biraz uzaktan koşuyordu. Dışarıdan bakıyor olabilir.
Bakıyorum kanka. Gördüm gördüm. Yukarıda tepedeydi. Aşağı doğru indi ama geri.
Ha, okey. Ya açı arıyor işte. Dışarıda bir yere görmeye çalışıyor.
Tabii arkadan oynama ihtimali de var da.
Şey, o yüzden dedim ya yatakhaneye bak. Airdrop attı bu arada. Ses var burada yine.
Boto. Onlar abi onlar burada değiller. Şu an gitmiş olabilirler bu arada.
Ki bence onlar hayır, hayır.
Ben bir admine de kaçmış olabilir, gitmiş olabilirler. Bilmiyorum tabii. Ben iniyorum kanka aşağıya bir. Bir bakayım bir o tarafa doğru.
Tamam.
Dur oradan çıkarsam yanlış olur. Oradan çıkmamak lazım.
Araçlara bakalım ya. Buradaki şeye baktınız mı kutuya?
Move there.
Değerli olan bir kutu vardı ya orada.
Baktım. Baktım baktım.
Okey.
Ne yapalım? İnelim mi? Gidelim ya.
Ben indim aşağıya.
Buradaki airdrop'u alınmamış hala.
Tamam ben bir trackleyeyim abi buraya. Ya burada kimse yok şu an.
Aynen.
Burası boş abi.
Okey ben şuradaki...
Onlar o zaman soldan kaçtılar gittiler.
Onlar büyük bir ihtimal admine geçmiş olabilirler ya.
Ama yine unuttum o ofis nerede ya. Neyse. Arkada... Oo.
Şalt'ta kapışıyorlar.
Fightladılar altta. Aynen bayağı sağ fightladılar.
Şalt değil ya. Şurası kanka.
Çimentodan girelim.
This way.
Çimentonun diğer tarafı.
Yeni çimentodan
Airdrop bir bakıp
Yok be.
girelim o zaman.
geleyim mi?
Bak bak.
Airdrop bakıp geliyorum.
Bak hacım yukarı bak.
Bak bak.
Ay zarflar en sonda ya. Alayım mı?
Sağdan ok geldi. Soldan mı geldi?
Ok geldi, kaçıyorum.
Sağ.
Sağdan soldan ok geldi. Soldan geldi soldan. Soldan geldi.
Görmedi beni de kaçtım yine de.
Ya geri gelelim tekrar. Bizi de görmediler.
Bizi de görmedi aynen.
Zarflar en sonda. O büyük ihtimal kışlaya attı o zaman.
Yok yok, bizi attı ya.
İleride solda. İçeride adamlar. Adamlar içeri girmişler.
Evet girmişler.
Tamam.
Sağdan oynuyorum.
Yukarılara dikkat. Yukarılara dikkat. Ha, gördüm adamı.
Biri yukarı çıkıyordu.
Şurada. Biri gördüm. Şuradaydı az önce. Büyük bir ihtimal senin gördüğündü.
Ya bunlar bizi bilmiyorlar. Bunlar bizi bilmiyorlar.
Bilmiyorlar, evet. Şu an bilmiyorlar.
Aa, bu yok bakmış tamam.
Göstermeyin. Şöyle bize doğru bir açığa çıksınlar.
Kristal sen bizden ayrı kaldın hacım. Sana doğru oynuyorlar. Yani o bölgedeki sese doğru oynuyorlar. Ona göre hacım.
Tamam, okey. Ne yapıyorlar onlar ya?
Ya beraber gideceğiz, arkalayacağız bunları ya da burada duracağız.
Aynen, burada durmamız lazım.
Aa gördüm şey, yatakhanenin oradalar. Yatakhane yatakhane. Lootluyorlar orayı.
Tamam, çık oradan. Sen geri gel, geri gel. Onların haberi yok bizden daha. Geri gel. Çok durma oralarda. Tek ölürsen şimdi o tarafa gelmeyelim kanka.
Okey çıkacağım. Bakmadan çıkmıyorum.
Yakın oyna biraz.
Dash atarım zaten.
Tamam. Peki o taraf sende kanka. Sağ tarafı da ben alıyorum. Tamam, o tarafta sen de kanki.
Aynen, ben de bu tarafa bakıyorum.
Sen bence bak orada çok gözükürsün kanka. 3 kişiler. Gel bu tarafa, cover al kendine.
3 mü? Okey.
Şeyin içine gir.
Solumda ses. Tüneldeler herhalde. Solum
Tamam. Çok güzel.
biri düştü.
Çok iyi. Bitti.
Onlar dağılmış da.
Yer değiştiriyorum.
Aynen.
Onlar dağıldılar aynen. Bırak dağılsınlar işte, bu kadar ya. Dağılsınlar amına koyayım. Sana sıkıyor.
Dikkat dikkat dikkat.
Nerede? Oradan mı sıkıyor? Tamam, gördüm ben adamı. Gördüm.
Kafadan Aynen.
Kafadan yedi senden. Çok iyi yedi aynen.
Şu kime arkasında şeyin cihazı anladım.
Bir daha yedi kafadan.
Çok iyi. Sağa doğru çıkarsa zaten, sağa doğru çıkarsa ölür.
Arkadakini aldım. Sağdakini aldım.
Bir daha yedi senden o.
Tamam, sağdaki öldü. O tek kaldı.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Evet, tek kaldı çünkü.
Kaçıyorsa kovalayın abi onu.
Sağdan kapatıyorum.
Yedi benden çok.
Yine yedi.
Nerede işaretlesene sen? Çok iyi.
Çok iyi. İşte bu kadar.
Evet.
Hepsi öldü abi.
Tamam, ben bunu lootluyorum.
Hayırlı işler, bol güneşler.
Hayır.
Onlar size.
Tamam.
Bayris bunlar ayrı bir sese gelmişlerdi. Yine temkinli olalım. Ayrı ses var.
Aynen aynen. Aynen olabilir.
İyi lootlayıp gelmişler. 40K, 40K var alın. Bölüşün. Belki paralı yerden loot çıkarız.
Bu bendeki çöp ya amına koyayım. Benim adam çöp gitti.
Çöpler ya standart setle girmişler.
Evet, çöpler. Sadece bir tanesi herhalde. Bir silah iyiydi yani. Başka bir şey yok. Bir silah var, başka bir altı yok. Amına koyayım, silah yapmayı da bilmiyor. Bu silahı nasıl böyle yapmayı becerdin ya?
Kanka mor yelek ve çanta var istiyorsanız.
Geleyim. Ya da Ekim baksın ya.
Kanka silahınız boşsa silah atabilirim.
Sıkıntı yok. Şey,
Bende çok silah oldu ya.
at vektörü baba. <laughs>
<laughs> Onu diziyorum. Dizmesem atarım. Bak iki tane attım.
Sen yakıtını niye almıyorsun gülüm? Tamam.
Nerede la görmedim. Adamda mıydı? Değil.
Adamdaydı ya. Adamda yakıt vardı.
Kanka başka bir adam var. O adamda yoktu.
Vardı.
Alabilirsin onu 70K. Ben de oradaki lootlara bakayım. Oğlum vektör var ya siliyor saliseli. Ya böyle bir tarayış yok. Çok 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 güçlü silah ya.
Siler zaten kanka. Güçlü de uzağa iyi değil onun işte.
Ha evet ama az sektiği için yine iş yaparsın. Ama evet uzağa çöp atıyor.
Uzağa çöp body onun. Maalesef.
Abi 700K
Ben de ikini sadece silah 280K ya. Başka bir bok yok.
700K da olmamalıyım ya. <laughs> Diğer adam nerede? Uzakta öldürdünüz.
Şeyde yarıkta.
Çıkışta kanka.
Yarıkta.
Okey. Var mıydı bir şey diyeceğim ama.
Ya sanmıyorum ya. Ama yoktu herhalde bir şey. MP5 bıraktım herhalde o.
Abi MP5'i var ama alamıyorum.
Hadi gel, hadi gel, bırak.
Şuradaki ofisi açacağım geleceğim.
Loot, loot
Ofis buradaymış.
Çok uzağa
çöp
Şansa bunun yanına geldim.
gideceğiz.
çöp çöpler zaten.
Gel aşağıdan dolan, arkadan dolanalım. Aşağıdan dolanalım.
Tamam.
Nereye gideceğiz?
Tamam tamam.
İdareye mi?
Çıkışa ya.
Yok ya çıkışa gerek yok.
Ya bu kadar loot yeter ya. Zaten doluyum ben full şu an. Fullüm ama hiçbir alt yok yani.
Ay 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 ay. Maça odası kartı. Ay ay ay. 1 milyon 1 milyon. Kırdım parayı. Aa burada ses var.
Lan sen misin Kadir? Altıma sıçtım. Ay. Ses geldi ya bir de. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Tüh. Kapıyı üstüne kapatacaktım. Kapatamadım aman aman.
Hadi çıkalım şu oyundan ya. 700K diye söyleniyordum. 1 milyon 700 oldum.
İyi yaptın. Eline sağlık.
Sesi gelmiyor. Böyle giriyor.
Şuradan ses aldım.
Move there.
Sizin sesiniz de olabilir aslında ama. Şu rastgeleye bir bakalım mı? Ha, bunun sesini almışım.
Neye bakacaksın?
Şurası belki 10K'dır. Rastgele ya. Koşmamıza gerek kalmaz.
40K burası. Tabii üzerimizde 40K var zaten. Bende var.
Var. Paylaştıysanız hepimizde var. Okey misiniz?
Tamam gidelim ya 40K verip.
Koşalım mı?
Ben <clears throat> nerede yazıyor 40K olup olmadığı bizde?
Bak üstüne gel.
Burada yazıyor üstünde zaten.
Hayır, benim üzerimde olup olmadığı.
Sen adamlardan aldın mı bu arada?
Ne aldım mı?
Görev kazancı yazıyor ya orada. Şeyde. 3 çizgide.
Nerede yazıyor acaba?
3 çizgide. Tab yap.
Taba bastım.
3 çizgiyi gösteriyor en üstte solda.
Maç toplamı.
Maç toplamının yanında.
Görev kazancı 0.
Sen almamışsın o zaman.
Tamam o gidelim o zaman.
Adamın Yok yok gel gel.
Maaş toplamı
Şey var bak, adamları lootluyoruz ya.
nereden alıyorduk? Nereden alıyoruz ben bilmiyorum.
Adamları lootluyorsun ya. O lootların ortasında bir yerde bir para ibaresi var. Eğer adamlar görev yapıp cash para kazanmışsa oradan onların parasını öldürdüğün için sen alabiliyorsun.
Ciddi misin? Yeni öğreniyorum bu kısmını.
Aynen öyle.
Bir de parlıyor kanka. Yanıp sönüyor böyle 40 bin diye.
Bir de oğlum söyledim ya iki hatta dedim bakın diye.
Buralara bak. Buralara.
Paylaşın dedim de duymamışsın.
Buralara almışlar ya.
Evet kanka kalırım burası bu dakikada.
Duydum senin söylediğini de ben ne olduğunu bilmediğimden dolayı idrak edemedim.
He.
Herhalde loot'a baktı herhalde.
Oğlum deseydin anlatırdık. <laughs>
Kırmızı zarf falan herhalde paylaşım paylaşım.
He, anladım.
Ondan bahsediyorsun sandım.
Beyler içeride dikkat edelim. İçeriye çok göstermeyin.
Bak bende yine oldu. Oğlum ben Kan ben anlamadım ya. İnşallah hile mile demezler bana amına koyayım.
Ne oldu lan, oyun mu attı?
Ya hayır hayır, ondan değil ya.
Bende sesler bug'a
Dünkü
Ha sen arkaları gördün, anladım.
giriyor ya.
dünkü bug oldu amına koyayım. Nişanı bir tuttum. Her yeri görüyorum amına koyayım. Duvar muvar yok. Şalta da kimse yoktu bu arada. <laughs>
Aa, o mu gözüküyor? Ama belki de adam var.
İki tane iki tane iki tane iki tane bot gördüm amına koyayım.
Adamı da göstermiyordur belki. Ha gösteriyor yani.
İki tane bot gördüm. Görmesem zaten söylemezdim.
Tamam kanka, senin grafik kartınla ilgili bir şey, bir ayarın büyük ihtimal o olayı yapıyor. Oyun da onu algılıyor.
Bilmiyorum. Ben grafik kartı başka oyunlara yapmıyorum amına koyayım.
Yani,
Bir tek buna mı ayar?
ya bu daha yeni oyun ya kanka, optimizasyonu da lazım yani.
EFT oynuyorum. EFT'ye yapmıyor. İçeriden girme. Gel gel gel. Gel, nereye gidiyorsun gel.
Sağdan mı gidiyorum? Kanka şu an şu elimdeki silahla var ya.
Gel, nereye gidiyorsun?
Yani silerim ya herkesi.
Heh.
Ama silerim hani.
Silersin. Silersin. Yakalanırsan silersin.
Alt F4 attırırım adamları.
Attırırsın ya.
Bak şu arabanın içinde öyle bir şey çıkacak ki şimdi zengin olacağım.
Kanka öyle maalesef sarı sarı mermi atarlarsa iki vuruşu ölüyorsun zaten.
Easy easy. <laughs> Ne ki boşa?
Sen maalesef kendini gösteremeden ölmüş oluyorsun.
Bir merminin yarısı boşa gider ondan. <laughs> AWP ile falan sıktın düşünsene.
Yani kendini gösterirsin sonra. Ama ölerek. <laughs> Ben buradayım diye.
<laughs> Bak tam bu arabadan zengin olacağım şimdi. Ama şu arabalar daha çok loot atın. Eğlenceli bunlara bakması ya. Hem bagajını atsın falan.
Değil mi?
Kanka oraya doğru roketini atabilir misin? Biri var mı yok mu görmek için. <laughs> Ağaca çarptı.
Ağacı çarptım senin ben.
<laughs> Haydi gel. Kadir'in ultisi var zaten.
Loot falan yapmışlar burada ha.
Yani kanka beni de burada atsa zor modda ben de lootlarım.
Abi kolayda daha fazla şey atıyor ya. İtem atıyor ya.
Kanka bugün bir kolay girdim.
Buna koyayım.
Screenshot'ını aldım sana yollayayım diye. Neyse dedim, atmadım. 3 tane kırmızı item attı. 3. Bir
Kanka atar, geçen 9 milyon çıkarttık işte.
mermi atmadım. 1 milyon 700 binde çıktım. Bir tane CD öldürdüm sadece o kadar. Ona da ölüyordum neredeyse.
Arkadaşlar ben işten geldim. Bir yemeğe kaçacağım müsaadenizle. Siz bir
Estağfurullah.
Tamam.
Eline koluna sağlık.
oyun atın. Bir sonraki oyunda eyvallah.
Afiyet.
Bir oyun.
Afiyet olsun.
Hemen yemek yiyeyim geleyim ben.
Tamamdır bro, afiyet olsun.
Afiyet olsun.